Evet, başlığı yanlış görmediniz. Tarihin en iyi live action anime uyarlaması.
レールから外れた不良品の野良犬さ。だけど簡単にはテルは降らないぜ。イエスマンになりそびれた。悪に残されたのという名の Justice for breaking the law, breaking the world. 壊せ切り裂け tenderness for breaking the rule. 六法全書じゃ縛れない波乱分子さ。振り上げた握り拳が俺たちのジャッジメント。愛さえも知らない不良品の野良犬さ。だけど血や金じゃ餌付けはできないぜ。傷ついて傷ついてすべて失っちまっても染まっちゃならねえ。それこそが Justice Justice For breaking the law, breaking the world 壊せ切り裂け tenderness for breaking the rule. お偉いさんにゃ懐かない波乱分子さ。振り上げろ握り拳を俺たちはそうさ俺たちがジャッジメン、ジャッジメン。
ARG'ler yani alternatif gerçeklik oyunu birçok farklı şekilde görebiliriz. Ama gene de korku, gerilim, mistik olarak görsek de tam böyle şeyler de var. Evet, çok ilginç bir kapağı, öyle ki The Shining'in kötü karakteri Jack Torrance'ın bile bir ARG'si bulunmakta da onun konusu çok farklı. Belki ona da bakarım. Minecraft ARG'leri, FNAF ARG'leri, FNAF'tan esinlenmiş ARG'ler, TV kanallarının ARG'leri, telefon konuşması olmayan ARG'ler ve güneşin kaybolup insanların hayatta kalmaya çalıştığı ARG falan filan her türlü şey var. Hatta birçoğunuzun da bildiği SCP Foundation da bir ARG. Halkımız ARG'leri bilmese bile internet kültürü ile ilgilenen geekler bunları biliyordu. Ama asıl konumuz ARG nedir, ne değildir değil. Asıl konumuz ARG'leri popülerleştirip onları parlatan bir başyapıtının devamı. The Mandela Catalogue. Adını duymasanız bile Intruder meme'lerinden veya bu meme'den görmüşsünüzdür. Mandela Catalogue, Alex Kister tarafından oluşturulan bir ARG ve ben bayağı beğendim. Aslında önceki bölümlerini, yani o gerilimin veriş şekli olsun, atmosferi, gericiliği, Alex Kister'ın kaliteli kurgu ve sinematografisi olsun, akıcı ilerleyen anlatısı ve meraklandıran hikayesi ile bayağı beni ilgimi çekmişti ve bayağı da böyle zevk alarak izlemiştim. Konusu gayet iyiydi. Tabi bazı yerlerde kulak zarlarımı patlatsa da. Bir de dini bir tane alt metni falan da var. Çok da girmeyeceğim. Fakat şöyle bir komplo teorisi var. Şimdi Deccal gene dünyaya iniyor fakat bu kez İsa olarak. Aynen, fake İsa.
Peki bu güzel komplo teorisinin kaynağı nedir? Nigma. Evet, şaka değil. Nigma gelip bu konuyu falan gelip anlattı işte. Tabii ben bunu başka bir zaman öğrendim. Artık bunu boş verin de Satan diye geçse de gene de Fake Jesus. İşte neyse. Fake Jesus işte. Neyse, ben en iyisi Mandela Catalogue Vol 4'e döneyim. Dikkat. Bundan sonra Mandela Catalogue'dan az buz spoilerlar içermektedir. Bu yüzden seriyi izleyin ve Analog Korku Türkçe çevirileri sağ olsun. Önceki bölümleri, çevirileri bulunmakta. Uzun da değil zaten. İzleyin. Mandela Catalogue Vol 4 bundan çıkan son bölümün daha gelişmiş hali ve daha çok gerçek insan gördüğümüz hali. Bundan önce gördüğümüz bölümün galiba öncesini ve ikinci bölümde yaşanan şeylerin öncesini izliyoruz. Anomalileri arayan grubun kuruluşu ve bu grubun başına gelenler falan filan, Dave'in ölümü ve hem 2007'yi hem de 2009'daki Adam'ın yaşadığı şeyleri de izliyoruz. 6'yı ve ana kötü karakterimiz düşmüş melek Gabriel de var. 40 dakika süren bu yeni bölüm gayet iyi bir bölümdü. Başına iki boyutlu animasyon ve devamında da CGI'lar ve gerçek oyuncular kullanılmış. Ki gerçek oyuncuların performansları da güzel. Şu sahne dışında. Onun dışında birçok olayı yerine göre yerleştirmişler. Bu da bir çorbayı sağlam ama Snatch'e benzemiş. Karakterler her zaman gibi. Kimsenin umursadıkları yok. Evet, Vol 4 her ne kadar karakterlere odaklansa da karakterler hiç umurumda değil. Önceki bölümler karakterlerin başına gelenler ama bu kez karakterlere odaklanıyor. Peki ne kadar umursayabiliyor? Hiç. Yani umursayamadım. Bir de gerilimini daha düşürmüşler. Hani bazı dizi bölümleri olur. En çok komedi dizilerinde falan. Komik olmaktan çok hikayeyi devam ettirmek için bölümler. Heh, işte bu tam öyle. Gene de bölümün kötü olduğunu düşünmemekle beraber beklediğimize biraz da olsa değdiğini düşünüyorum. Daha iyisi olabilir miydi? Olabilirdi ama elimizdeki bu. Alex Kister en azından elindeki popülerliği kullanabilmiş birisi. Bunu kullanamayıp üşenenler de var. Değil mi? Martin Wall.
Ölüler dirilerden çalacak. Silahını al, silahını al. Ölüler dirilerden çalacak. Hakkında değil fazlasında gözü var. Var, mızmızlar, dımdızlak kalacaklar. Saygın adamları korku basacak. Ölüler dirilerden.
Neyse, bu kadar aslında. Çok da denilebilecek diyebileceğim şeyler bu kadar aslında. Bayağı yeni şey denenmiş. Onlar da hikayede etkili şeyler işte bu kadar yani. Başka bir şey ne diyebilirim bilmiyorum. Benim puanım 8.20.
Kelmange kako kako şukar kelmange kako yandan kelmange kako kako candan kelmange kako Moka kavilo biaveste, moka kavilo biaveste, me kurbayı tecavleske, me harayı tecavleske. Uçti kelmange kako kako yandan kelmange kako şukar kelmange kako kako candan kel.